Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte favori eşyalarını gösterme videosu geldi. Ee, şimdi hemen e, favori e, favori yiyeceğimle başlayalım. Neyi seviyorum ben? Yani içecek olarak başlayalım. Bunu seviyorum. Arkadaşlar ben bu bunu nereden aldım? Şimdi hemen bu, bunu bende var diye kreatör olduğumu zannetmeyin. Tabii ki de zannetmiyorsunuz. Ben bunu e, şey şuradaki bir oyuna girdim. Buradaki oyunlardan birine girdim. Onda vardı. Oradan aldım. Hangi oyundan aldığımı unuttum ama. Şu futbol kampüste bakas, bakabilirsiniz. Futbol kampüse. Kardeşim videomu bölmez misin? Videomu bölmez misin? Gidiyorum ben burada. Ha? Gidiyorum. Gidiyorum. Bence bu kızmayacak bana. Tamam tamam. Şimdi en sevdiğim yiyecek. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Tabii ki de ee, şey e, hmm, bu. Bunu ben seviyorum. Lollipop gibi. Ama en sevdiğim değil. Yani güzel olduğu için gösterdim yani. Kullanıyorum. En sevdiğim yiyecek bu. Bunu ben bayağı seviyorum. Üstündeki deseni, buradaki deseni farklı olsa da buradaki desen daha güzel. En sevdiğim oyuncak. Buradan bir iki tane var. Bunu seviyorum. Bu bayağı seviyorum ben bunu. Ee, bu bunu seviyorum. Öteki bir tane daha uçurtma var ama onu sevmiyorum. Çünkü doğru düzgün uçmuyor. Başka sevdiğim bir de bu var. Ama onu diğerleri kadar sevmiyorum. Görünüşü çok tatlı olduğu için. Makyaj aletinden sadece bu. Bunu aldım. Ve bunu da çok seviyorum aslında. Kullanıyorum çünkü evciliklerde falan. Tabii nerede evcilik çekiyorum ki? <laughs> Kitaplardan falan bunu seviyorum. Boş yumurta böyle boş boş yumurtanın olduğu bölümden yumurta alıp yiyor. Yani görünmez yumurta. Müzik eşyalarından buna bayılıyorum. Çünkü sesi de güzel.
Oyun eşyalarından. Bu mu bu mu? Tabii ki de bu. Hmm, ama gerçek hayatta tabii ki de bunu alacağım. Arkadaşlar bunun görünüşü çok güzel, hem de çok güzel tutuyor. Çok minnak, minnak bir şekilde duruyor. Buradan tabii ki de en sevdiğim ne olduğunu biliyorsunuz. Bu. Bu bayağı kullanıyorum zaten. Balıklardan tabii ki de lambuka. Lambuka tutma, tut, tuttuğumu hiç söylememiştim de. Yani bilmemeniz normal. Şimdi bu buradan böyle hiç çıkmamış olan silahlardan en sevdiğim. Bu tabii ki. Sizi vuracağım. Oh, vurdum. Oha, çok güzel vuruyor. Bir de bir tane daha var. Heh, bu. Koluna sabitliyorsun. Neyse. Arkadaşlar ve aldığıma pişman olduğum ürünlerde sıra. Arkadaşlar bunu aldığıma pişman oldum. Çünkü bir sürü aldım. Çok da gereksiz. Buradan aldığıma pişman olduğum. Arkadaşlar bu ikiliyi ben hiç sevmiyorum. Bir tane de ayıcıklı var. Çünkü hiçbir işe yaramıyor. Ne bileyim böyle insanlar havaya kaldırsa falan. Ve en ama en gıcık olduğum şey şimdi. Bu. Arkadaşlar ben bunun gerçeği böyle yapıyorsunuz ya, böyle insanlar hava uçuyor. İşte ben onu bu zannettim. Aldım ama meğerse gerçek olanının şurasında böyle el tutma alanlarında böyle çizgi var. Elinizi oraya sabitlemek için full. Neyse. Hmm, ve bir diğer pişman olduğum ürün. Bunu böyle mesela iniyor muyum aşağı? Aşağı mı iniyor? Böyle zıpladığında direkt gitmiyor arkadaşlar. Ama ay yeni yılına gelen öyle oluyor. Makyaj malzemesinden. Heh, oradan bu kitaplar. Bunları sevmiyorum. Bunlara, bu ne işe yarıyor yani? Bebek eşyalarının yanında geldi. Ve ne işe yarıyor? Neden yani? Buradan sevmediğim yok. Heh, bu. Bu. Neden var ki böyle bir şey? Meydan okuma diye almak zorunda kaldım. Herkes, çoğu kişide vardır. Keşke meydan okumayı tamamlamasaydım.
Bir de bu var. Ben bunu uçuyor zannetmiştim. Sadece şemsiye bu. Bir de bin beş yüz verdim ben. on beş bin verdim ben buna. Balıklardan en sevmediğim tabii ki de. Neyse hadi bay bay. Burada gecesini çekiyorum. Hoşçakalın. Bay bay.